Çekelim, devam edelim. Bu abi bu arada bir taksi görevi geliyor. Şu dayım da mobil. Vallahi geldim, oturdum. Böyle bir yer. Masa. Endonezya genelde bu şekilde. Bu kadar. Şöyle. Meyve galiba. Surabaya'da yeni günden selam arkadaşlar. Uyandım, sokağa çıktım. Şu an tarih algımı kaybetmiş durumdayım. Hangi gündeyiz bilmiyorum. Ama yine sokaklardayım. Burada en çok ilgimi çeken olaylardan biri de her tarafta mobil e, çaycılar, ka- çay, kahve, yemek yiyebileceğiniz yerlerin olması. Yani ana yollardan ara sokaklara saptığınız zaman her tarafta bu tarz yerler var. Yani buradaki insanlar evet kafe ve restoranlarda oturan sayısı çok, orayı tercih eden çok ama bu tarz yerler de gerçekten çok tercih ediliyor. İnsanlar orada dinlenip mola veriyor. Şimdi birazdan oraya gideceğim. Şimdi bahsettiğim yere doğru gidelim. Bu arada burası bir park. Şöyle. Ülke tamamen yemyeşil. Her taraf. Hani park olduğundan dolayı değil. Daha önce bu bahsettiğim yerel yerlerde pek oturmadım açıkçası. Çünkü oralardan geçtiğim zaman insanlar biraz tuhaf tuhaf bakıyor. Burada turist olayı yok. Yani turist turizm merkezi değil burası. Onun için de bir tık çekiniyordum. Ama şimdi gidip oturmak istiyorum, denemek istiyorum. Şöyle bahsettiğim yerler karşıdaki yerler. Tabii biz karşıya geçiş yapabilirsek. Tabii bir yol verin de geçelim. Burada ana yola atlamanız gerekiyor karşıya geçebilmek için. Yoksa kimse durmuyor, ışık yok. Bu arada ara sokaklara girdiğimiz zaman ülkede şey de yok, kaldırım yok. Şöyle yerlerden yürüyorum. Yani belediyecilik anlayışı diye bir şey yok. Şöyle bir yerde oturmak istiyorum. Nereye deneyebilirim?
Vallahi geldim oturdum. Böyle bir yer. Masalara bunları koyuyorlar. İçmek isteyen içiyor. Ablam şurada ayrıca yemek yapıyor. Bir kahve istedim. Ne gelecek bilmiyorum. Buralar şöyle, yan taraflar aynı şekilde devam ediyor. Şöyle de sokağı göstereyim. Bu arada şu karşı tarafta yemek yapılıyor. Ülke genelinde abi yemekleri çok ağır. Ee, nasıl diyeyim size? Kokuyor yani. Sosları kokuyor. Şu an beni rahatsız eden sadece o koku oldu. Kahve geldi. Kahveyi kendisi karıştırdı, getirdi. Gayet güzel. Bizim bildiğimiz kahveden hiçbir farkı yok. Şimdi o içtiğim kahveye sadece dört lira ödedim. Ee, bizim Türkiye'deki çay ocakları gibi yerler burası. Fazla uzun video çekip insanları ürkütmek veya tepki çekmek istemedim. Ee, ilerleyen zamanlarda biraz daha yüzsüzleşebilirim. Ee, videoyu çekebilirim. Bu arada şu an, ya şu olay çok ilgimi çekiyor mesela. Şu karşıdaki yeşil elbiseli abi şu e, araçları marketin önüne çektiği zaman onlardan park ücreti alıyor. Şöyle ülkede kaldırım yok. E, marketin önüne araba çekemezsiniz. Çekerseniz kira ödemek zorundasınız. Böyle bir yer. Şu dayım da mobil yemek. Birazdan bir yere tezgahını kurar. Ülke genelinde çok yaygın. Ama ne sattığını ben anlamıyorum. Bu biraz daha hamur işi. Genelde balık satıyorlar. Balık ve pirinç. Bölgeleri yine çekmek istiyorum. Ülke genelde hani kafe, restoran demeyelim de e, bizim lokanta olayı gibi şöyle yerlere sahipler. Şöyle çekelim, devam edelim. Bu abi bu arada bir taksi görevi geliyor. Merhaba. Selam verdik, aldı sağ olsun. Dediğim gibi yani bir selam vermeniz her şeyi yumuşatıyor. Şu an mahalle arasına girdim. Endonezya genelde bu şekilde. Bu kadar da sokağa girmeyeceğim. Marketler genelde bu şekilde. Devam edelim bir bakalım. Gerçekten ben çok sevdim burayı. Çok ilgimi çekti. Yani çok hoşuma gitti. Ee, ekonomik durumu biraz daha iyi olsaydı burada bence yaşanırdı. Şöyle burası biraz daha büyük yerel bir yer. <clears throat> Ben çok beğendim abi yani. Burası bence Malezya'dan çok daha güzel. O Malezya'nın çakma gökdelenlerinden bin kat daha güzel. Bu arada insanlar bakıyor video kamera çekiyorum diye. Sorun değil. Tam yerel yere indim. Neredeyim bilmiyorum. İnternetim yok şu an. Çekmiyor. Ee, <laughs> umarım oteli bulabilirim. Şu şekilde Endonezya yaşantısı. Bunlar halkın mı satılık mı bilmiyorum. Değişik içecekler. Bu arada burada Hindistan gibi gerçekten çok ağır e, koku yok. Var. Ye sadece yemek pişirilen yerlerde, e, yemek olan yerlerde sosları tek kokuyor. Ama ülke genelinde ülkenin kendi bir has kokusu yok yani. Rahatsız edici bir durum yok. Şöyle tamamen gezmiş olduk. Bunun dışında e, bu arada buranın okyanus <laughs> olması lazım. Kıyısı var. Oraya gidebilirsek orada e, deniz kenarında e, hazır balık ürünleri satılıyor. Onları da çekip atabiliriz. Şöyle şunlardan işte. Devam edelim. Abi gerçekten şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Yani öyle bir kapıldım ki bu şeye. Şu çocuklara bakın. Bu farklılığa öyle bir kapıldım ki çok hoşuma gitti. Gerçekten nereye gittiğimi umursamıyorum bile. Sadece çekip devam ediyorum. Abi herkes selam verin yeter ya. Bir gülümseme bütün her şeyi çözüyor. Bu arada pirinç sabah kahvaltısında yeniyor. Pirinç yemeğini yadırgıyorlar. Beni çok yadırgadılar. Şöyle meyve galiba.
Abim burada tavuk satıyor. Her yerde uzun süre bekleyemiyorum çünkü insanlar ya bakıyor, evet gülümsediğiniz zaman her şey çözülüyor ama yine de fazla bekleyip insanları rahatsız etmek istemiyorum. Ayrıca burası tropikal iklime sahip olduğu için e, muz her yerde var ve çok ucuz. Abi bunun ne oldu? Aa, Hindistan cevizi. Evet, Hindistan ceviziymiş. Az önce anlamadım. Hindistan cevizini soyuyorlar. Büyük ihtimalle büyük fabrikalara falan verebilirler. <laughs> Şurada ara sokak var ama girsem mi diye düşünüyorum. Ha, düz yoluma devam edeceğim. Şu an kesinlikle hiç kimseden bir tepki, bir durum, herhangi bir şey almadım. Dediğim gibi ülke çok hani bana güvenli geldi, insanları sevecen geldi. Selam verirseniz bitiyor ya her şey. Hadi bu kadar yeter. Artık yolumu bulmak zorundayım. Yolumu bulayım, otelime gideyim. Asıl tam yaşantıyı şimdi gördüm. Ee, Endonezya'nın tam ara sokakları, halkın yaşadığı yerler. Burayı da biraz çekeyim. Olay bu abi yani normal gerçek yaşam, yerel yaşantı bu. Şöyle. Şu an tamamen ara sokaklardayım yani. Şöyle. Ee, nasıl desem size, o şeyi tam hissetmek mümkün. O doğal havayı hissetmek tamamen mümkün. Şu an yürüyorum. Açıkçası kimse umursamıyor. Umursarlarsa da sıkıntı yok. Şöyle bir kafe.
Abi gerçekten ben burada yaşardım ya. Sevdim ben burayı. Ama şöyle bir şey var, ekonomisi biraz kötü. Yani e, ortalama bir asgari ücret diyelim iki yüz elli dolar gibi bir şey. Hatta bunun çok daha altında çalışan insanlar varmış. Yani yüz elli dolara çalışan insan biliyorum. Ha, burası da telefoncu. Mescit de var orada ama. Yoruldum bu arada. Havası çok sıcak buranın. Aşırı derecede sıcak yani. Ama insanlara bakıyorum, biz alıştık diyorlar. Sıcak değil diyorlar, terlemiyorlar. Ama ben kan revan içerisindeyim yani. Şurası da küçük güzel bir yer. Bu da bu kadar olsun. Abi size dedim ya buranın insanları sevecen diye. Az önce bir abla beni gördü. İngilizce biliyordu. Direkt elimi tuttu. Where are you from? Türkiye falan dedim. Sana yardım edebilir miyim dedi. Nereye gidiyorsun dedi. Hani kaybolduğumu falan sandı. Yo dedim, sadece yürüyorum dedim. İnternetim var dedim. Ee, hani Google Maps'i kullanabiliyorum dedim. Aa tamam dedi, benim evim de burada dedi. İstersen sana yardımcı olabilirim dedi. Teşekkür ettim. Ee, elimi sıktı. Düşünün. Çok, çok hoşuma gitti. Şu an yoluma devam ediyorum.